1 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Yağımız eridikten sonra 1 su bardağı irmiğimizi ekliyoruz. İrmiği kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Fazla kavurmuyoruz, rengi beyaz olacak. İrmiğimiz kavrulduktan sonra 2 su bardağı su, 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Suyunu tamamen çekip macun kıvamına gelinceye kadar pişiriyoruz. Macun kıvamına gelen irmiğimiz toplanacaktır, birbirini bırakmayacaktır. Macun kıvamına gelen irmiğimizi bir tabağa aktarıyoruz. Tavamıza tuzsuz rendelediğimiz peynirimizi alıyoruz. Peynirimiz eriyebilen ve tuzsuz bir peynir olması gerekiyor. Peynirimizi eritiyoruz.
Eriyen peynirimizin üstüne irmiğimizi alıyoruz. Kısık ateşte irmik ve peynir birbirine karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Ateşte fazla tutmuyoruz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.